Merhaba sevgili öğrencilerim. Yazar eser konusunda kendinizi sınayabileceğiniz bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videomuzda önce eser ismi verip bu eserin yazarını size ayrılan süre içerisinde tahmin etmenizi istedik. Verilen süre sonunda yazarın ismini açıkladık. Hatalarınız sıfıra ininceye kadar videomuzu tekrar tekrar izlemenizi, daha sonra yeni videomuza geçmenizi tavsiye ediyoruz. Ayrıca ilk alıştırmanızda kaç tane soruya doğru cevap verdiğinizi yoruma yazarsanız gelişiminizi takip etmiş olursunuz. Başarılar diliyorum. Acımak. Reşat Nuri Güntekin. Ankara. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Aruza Veda. Halit Fahri Ozansoy. Ateşten Gömlek. Halide Edip Adıvar. Bahar ve Kelebekler. Ömer Seyfettin. Cenge Giderken. Mehmet Emin Yurdakul. Çalı Kuşu. Reşat Nuri Güntekin. Dağa Çıkan Kurt. Halide Edip Adıvar. Erenlerin Bağından. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Eskişehir'in Rüzgarıyla. Yahya Kemal Beyatlı. Han Duvarları. Faruk Nafiz Çamlıbel. Kaşağı. Ömer Seyfettin. Kendi Gök Kubbemiz.
Yahya Kemal Beyatlı. Kızıl Elma. Ziya Gökalp. Kiralık Konak. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Köprülüler. Musahipzade Celal. Küçük Paşa. Ebu Bekir Hazım Tepeyran. Mor Salkımlı Ev. Halide Edip Adıvar. Panorama. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi. Orhan Seyfi Orhon. Safahat. Mehmet Akif Ersoy. Sinekli Bakkal. Halide Edip Adıvar. Sürgün. Refik Halit Karay. Tuna Kıyıları. Falih Rıfkı Atay. Türk Sazı. Mehmet Emin Yurdakul. Türk'ün Ateşle İmtihanı. Halide Edip Adıvar. Türk'ün Şehnamesi. Mithat Cemal Kuntay. Uçun Kuşlar. Rıza Tevfik Bölükbaşı. Üç İstanbul.
Mithat Cemal Kuntay. Vurun Kahpeye. Halide Edip Adıvar. Yalnız Efe. Ömer Seyfettin. Yaprak Dökümü. Reşat Nuri Güntekin. Yeni Hayat. Ziya Gökalp. Yezid'in Kızı. Refik Halit Karay. Zeytin Dağı. Falih Rıfkı Atay. Yeni Turan. Halide Edip Adıvar. Dudaktan Kalbe. Reşat Nuri Güntekin. İstanbul'un İç Yüzü. Refik Halit Karay. Sevgili öğrencilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devam etmesi için bizlere destek olup kanalımıza abone olmanızı, videomuza beğeni ve yorum bırakmanızı sizlerden rica ediyoruz. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler.